Evet Akif, önceki oynadığınız maçta A takımına yenilmiştiniz.
Takım ruhunu oluşturan kaptanımız Akif Bey. Onun sayesinde maçlarımızı kazanıyoruz.
Bugün şanssız bir şekilde A takımında iki kişi eksik olması tabii bu galibiyetinize gölge asla düşürmez. Rahat bir galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle hava şartları çok zordu. Çok zorlandık topu görmekte, oynamakta. Rakibimiz mücadeleyi hiç bırakmadı. Gerçekten çok beğendiğimiz bir rakip ve çok dürüst, saygılı bir rakip. Tebrik ederim onları başta. Ya oyun hakkında çok diyeceğim bir şey yok. Rakip eksikti. Hani bir şey demek çok doğru olmaz. Hani elimizden geldikçe ter attık, oynadık. Puan lazımdı. Hakemi çok güzeldi. İlk kez gördüm müsabakalarda. Öncelikle hakemi de tebrik ederim. Sizleri de tebrik ederim. Son olarak birkaç bir şey ekleyeceğim. İş yerimizde Faslat Gıda'ya çok teşekkür ederim. Volkan Bey ve Çağlar Bey'e teşekkür ederim. Sabah shiftine bizi yazdığı için. Maçları onlar sayesinde oynayabiliyoruz. Forma sponsorumuz Diva Spor'a da teşekkür ederim. Sizlerin de eline ayağına sağlık.
Teşekkürler, iyi akşamlar.